Kur'an'da Allah niçin bazen ben, bazen biz hitabıyla kendinden bahsediyor? Kur'an'da Allah kendisinden bazen ben, bazen biz zamirini kullanarak bahseder. Örneğin şu ayette ben zamirini kullanmıştır. Kullarım sana beni sorduklarında bilsinler ki şüphesiz ben yakınım. Bana dua ettiğinde dua edenin dileğine karşılık verin. Şu halde benim davetime gelsinler ve bana iman etsinler ki doğru yolu bulalar. Bir başka ayette ise şüphesiz biz onu Kur'an-ı Kadir Gecesi'nde indirdik buyurmuş ve biz zamirini kullanmıştır. Örnekler daha da çoğaltılabilir. Kur'an'da biz zamirinin bu şekilde kullanılışı çoğul anlam ifade etmez. Bu durum sadece Kur'an'ın üslubu ile ilgili bir durumdur. Bu ifade biçimi Allah'ın şanını ve yüceliğini yansıtır. Türkçe'de saygı ifadesi olarak tek kişiye hitap ederken sen yerine siz zamirini kullanmamız gibi. Her şeyin yaratıcısı olan Yüce Allah, kendisinden saygıyla bahsedilmeye herkesten daha layıktır. Kur'an'da biz zamiriyle yapılan çoğul, söz konusu Allah ise azamet ve yücelik ifade eder.